Hocam.
Bir saniye canım.
Siz öğrencilere niye canım diyorsunuz?
Sana ne lan? Dersten sonra yanıma gel.
Tamam.
<laughs> Enes Batur günlük videolarına hoş geldiniz. Günlük vloglar. Merhabalar. Çenem mi kırıldı? Ne oldu bilmiyorum. Şuramda ya çürük var ya da çenem kırıldı. İkisinden biri işte, bilmiyorum. Bu vlog hayatı olayını çok beğendim. Çünkü sürekli yanımda kamera taşıyorum. Sürekli yanımda kamera taşıyınca güzel şeyleri güzel şekilde çekiyorum. İşte kamerada böyle 2 kilo. Sürekli kulağımda sizin sesiniz var. Vlog çeksene. Enes vlog çeksene. Vlog çek. Bu günlük vlog life'ı devam ettireceğim. Merak etmeyin, bozmadan şu anda bir aylık bir hedefim var. Her zaman yanımda kamera taşıyacağım ve her şeyi kaydedeceğim. Kendi görev listemi yaptım. Bunu sürekli devam ettireceğim. Yani her gittiğim yerde siz de benimle birlikte olacaksınız ve çok daha yakın olacağız. Bu vlog life hayatın ilk videosunu attım. Şehirdeki bütün cipsleri dağıtmak videosunda. O videoyu ben kendim video yayınlandıktan sonra 5 kere falan izledim. Yani o kadar çok hoşuma gitti. Bütün videonun yorumlarına baktım. Desteklediğiniz için teşekkür ederim. O yüzden şu anda like'a yumruk atmanızı istiyorum. Bir yumruk sağ kroşe, bir tane de sol. Eymen demiş ki en doğru şeyi yapıyorsun abi. Hoşlanmadığın içerikleri yapma, sevdiğin içerikleri yap. Her zaman yanındayız, arkandayız demiş. Teşekkür ederim Eymen'cim. Ben de seni seviyorum. Öpeyim ya yanağından. Sonunda eski video tipine döndün. Çok mutluyum. Enerjin çok güzel demiş. Teşekkür ederim. Vlog life'ımız devam ediyor. Ben mental açıdan nasılım? İşte yuvarlanıp gidiyoruz. Görüyorsunuz işte. Siz peki sevdiniz mi bu vlog life hayatını? Vlog videolarında sadece bizim böyle kendi aramızda sohbet edeceğimiz 2-3 dakikalık kısımlar olacak her vlog videosunda. O zamanlarda da işte yorumlarınızı, o gündemdeki şeyleri falan işte kendi aramızdaki muhabbetlere devam ettiririz. Ya dün de zaten amık Monalink'e gittim. Monalink tanımıyorum ama bir şarkıcı güzel gitar çalıyor falan, DJ performansına gittim. Vlog kameramı almamışım ya, lanet olsun, çekemedim hiçbir şey. Sadece bir tane story var elimde ama çok da böyle bir ortamda. Güzel şeyler çekerdim ama gitseydim. Artık Covid'in bittiğini görüyor muyuz yavaş yavaş? Artık bitsin ne olur ya, gerçekten bitsin yeter ya. Peki o zaman bugün ne yapacağım? Nasıl şöyle bir story atmış. Şey gibi gidiyor değil mi böyle, bir partilerine gidiyormuş gibi. Baksana.
<laughs> Ulan.
BM'de giyilir mi?
Ben hiç BDM görmedim hayatımda.
Çok gençsin.
<laughs>
<laughs>
Komik mi? <laughs> Nesi komik?
Instagram'da görüp muhabbetini yaptı da Mert.
BDM partisine gidiyormuş gibi dediler. <laughs> Ben demedim.
Ya ben de biraz kombinimi sorguladım sonradan bu arada.
Sonra biz de unutmuş falan dediler.
Geçen Instagram'da sorular sordum, gerçek sorular diye. En çok gelen sorularda ve yapıyoruz.
Gördüm.
Yaptın mı?
Yapmadım.
Hiç yapmadın mı?
İzliyorum ama
Sessiz oldun.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya sessiz olma.
Enes acaba beni bir yeni sektörüne falan mı sokuyorsun?
Ya hayır hayır, sen rahat ol.
Onun üstünden de mi kazanacaksın?
Rahat.
%50'yi alacağım ben.
<laughs> Sen ya bırakınlarından sana ne?
Burun kılların uzamış. Ya burun kılların. Önümü kapayım mı? Bu çok şey çıkıyor mu?
Ya hayır öyle bir şey yok.
Abi bir içerideymiş
Ne yapıyorsun?
İçimde fena bir şey var.
Bana göster.
Bize de göster.
Tamam, kamerayı kapatıyorum, sen göster yeter.
Kamerayı kapat, bize göster.
<laughs>
Biraz masum kızlar bantlı sütyen giymez.
Benim ilk defa kaza yaptığım video.
Aa, ilk izlediğimiz zaman.
Evet.
Bir de çekmişiz videoyu falan almışız videoyu da.
Evet. Şimdi sesli izleyelim, bak sen ne demişsin.
Aynen, hiçbir suçum yok.
Ben çoktan atmışım sigarayı.
Gerçekten ilk defa hiçbir suçum yok diye başına gelen.
Ama zaten <laughs>
İnanamıyorum sana ya.
Evde otururken mızrakla vurulan biri ne der? Ne der?
Mızrakla vurun.
Ha. Bu.
Of çok iyi. Oha. Oğlum sen 0-6 yaşında mısın? Bu arabanın pisliği ne lan? Bu arabanın pisliği ne hayvan herif? Konuşurken yüzüme bak hayvan herif. Mert pasaklı, Mert pis.
Ne?
Seni kime söyleyeceğim biliyor musun? Otobüsün altında kalan annene söyleyeceğim bunu.
Minibüs, minibüs.
Minibüs.
Diyor ki bacaklarım altında kaldı, şoka girdim, dizlerim koptu sandım diyor, ben kahkaha atıyorum.
Ya sen de bunun üzerine bu anneni, böyle bir annen var, sen arabanı pis tutuyorsun.
Lan kadında bir çizik bile... Hayır. Hayır, böyle bir annem var dediğinde minibüsün altında kalmak bir karakterik özellik.
Minibüsün altında kalıp herkes kurtulamaz.
<laughs>
Seksi lady'ler 3 kişiydiler, yanıma geldiler. Beni seçtiler. Ben ne dedim sizce?
Ne dedin?
Bilmiyorum. Sence ne dedim?
<laughs>
E derken şu canım acıyor. E ne?
Ne dedin? Kendi adını söyle.
Köstebek.
<laughs> Çünkü burası İstanbul dostum.
Niye gidemiyoruz? Niye ilerleyemiyoruz trafikte?
Düğünümde kim çıkacak ya da kim çıkar?
Delireceğim.
Sen
Bey
Ben gidiyorum, yürüyeceğim ama.
burayı. Müsait.
Ne
saçmalama.
Hadi.
Enes, Enes gidiyoruz.
yaparsın yürüsen ha? İstanbul'un tek sıkıntısı bu trafik. Şu an 1000 kat daha hızlıyım çünkü onlar duruyor. Mert, Mert, tanımadığım arabalar bakıyor. Aa, aa. Kız geçerken bir selam verdi. Çocuklar beni de alın. Lan beni bekleyin. Lan beni bekle. Lan popom düşüyor. <laughs> Arkadan da eşofmanım düşüyor. Şöyle koşuyorum bak. Acarkent'e hangisi geçiyor? Bu ne?
İstanbul Kart.
Hadi ben gidiyorum. Aa, HES kodu mu? HES kodu çalışmadı ya. Neyse kolay gelsin. 15 milyon abone olsun, otobüste kartı çalışmasın. Bu ikisinin arasından geçebilir miyim? Çok tehlikeli.
Ne?
Kartı ne yol verdi, rezil oldum.
<laughs> Ne verdi?
Yetersiz yetersiz bakiye mi
İğrenç. Al şu
Yetersiz mi?
dedi?
iğrenç kartını.
<laughs>
Hadi bombalama atlayın. <laughs> Ağzını aç. Ağzını aç. Ağzını aç. Hadi dön.
Ne yapıyorsunuz?
Onu tokatlıyorum.
Evet. Amerika gibi, Amerika gibi. Amerika'daki YouTuber'lar böyle daha rahat ya mesela, rahat olun böyle kamera karşısında, daha böyle çılgın şeyler yapın. Mesela şey diyorlar, en iyi arkadaşını öp. Sesini açıyorum senin, açıl birazcık hadi.
Sen artık bul beni, Bul beni ya.
Ya aç, aç. Sesini aç, yüksel.
Bul beni.
<laughs> Sesini yüksel.
Yanla canım, bu yaz ne yapacağız planlayalım. Sexy body sallayalım. Saçın vücudun kalçanı.
Yürü git ya TikTokçu.
Sen çok kötüsün.
Niye ki? <laughs> Ya TikTokçu dedi diye mi? En büyük TikTokçu olmak için ne yapmam lazım?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. <laughs> Kameranın karşısına geçsen yeter.
TikTok, aa o ne? Oy. Baksana şöyle.
Lades yapacaksın sandım biliyor musun ilk?
Keşke lades yapsaydım ya. Kaşar konuş. Doğum gününde konuş Kaşar.
Bana kaşar diyorlar arkadaşlar.
İyi ki doğdum.
Kaşar. İyi ki doğdun Kaşar. Al.
Oha, kırmızı şey Keyşan klibine döndü.
Göremiyorum başka hiçbir şey.
Neyine? Ne istiyorsan.
Neyin var?
Hiçbir şeyim yok. Bir arabam var. Bir arabam var.
Arabanı alın.
Hayır.
YouTube vs TikTok. Bu yaklaş bana, yaklaş. Bana yaklaş.
Enes şu an dalga geçiyor ya.
Ya bu direnmenin bir anlamı değil yani. <laughs> YouTube'u gördük değil mi orada? YouTube
<laughs> Orada çıktı.
Enes tebrik ediyorum ama benim bileklerim çok zayıf.
Ne diyorsun?
Evde mızrak kesen nasıl bir ses çıkarırsın?
Ah diye bir ses çıkartır bence.
Peki sen nasıl bir ses çıkartırsın evde mızrak yesen?
Enes Batur'un tepkisini izleyen, Alper'i izleyen Enes Batur'u izliyoruz. Doğru mu söyledim? Tek seferde.
Yakalayamadım ben.
Doğru söyledim. <laughs> Yakalayamadım ben. Evet doğru söyledim. Alper'in tepkisini izliyorum.
8 senedir takip ediyorum ben.
8 sene mi? Evet. En sevdiğin sayı kaç?
Zaten 8 yaşındasın kardeşim.
<laughs> Çocuğa laf sokmuş. Kim en sevmediğin kim?
Alper Rende.
<laughs> Söyle en sevmediğin kim?
Alper Rende.
Mahmut! Oğlum ben sana ne yaptım lan? Dur bakayım adını söylüyor musun?
Hayır Alper'i sevin ama alın cips de yiyin.
Kod adın Mahmut. Mahmut seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım, seninle video çekeceğim. Oğlum bu çocuklara ben ne yaptım ya? Allah Allah, beni niye sevmiyorlar? İnanılmaz merak ettim. Bir de şey diyor. Alper Rende diyor. Bu üçlüyü bulacağım. Beni niye sevmiyorsunuz diye soracağım.
Senin kim en sevmediğin?
Alper Rende.
Senin kim en sevmediğin? Yeteneğini 7 saniye içinde göster. Yaren 7 saniye içinde yeteneğini göster. Oo.
Sen de yeteneğini göster.
Zeki çocuğum. Nasıl yetenekler, güzel mi?
Mükemmel.
Felaket, dehşetül vahşet.
Aç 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 aç. Bak artık sans küfürler artık bunu koyacağız. Eski değil.
Eski.
Ya ben bunlarla büyüdüm. Evet artık sansürlerimiz sünger bu. Okulun arka köşesi belalı köşe.
Ben okurken böyle bir şey olsaydı ben çocukları buraya getirip böyle ufak tefek öpüşüp giriyorlardı.
Sonra diyorsun ki ben şey değilim.
Flörtözüm dedim sana.
Hır Hırsın.
Dedin hır hır dedin bana. Hır hır.
Çıtır hır hır. Ya niye böyle konuşuyorsun?
Sen öyle konuştuğun için ben de öyle konuşuyorum.
Hayır sen öyle konuşuyorsun. Sizi bir tane okula getirdim. Oyun oynayacağız. Hani bir tane serimiz var ya, hikayeni yaşa diyor ondan.
Oley, hikayeni yaşa.
Hikayeni yaşa oynayacağız.
Oha çok eski.
Enes Batur günlük vlog tarzında olacak. Herkes kendi gerçek karakterinde ilkokula dönmüş gibi olsun, tamam mı? Hocanızım ben değilim, hocanızım.
Yakışıklı bir matematik öğretmeni gibi.
Hayalinde öyle bir şey varsa canlandırmak istiyorsan canlandırabiliriz. <laughs> Hazırsanız seksi matematik öğretmeni geliyor. Seksi matematik öğretmenine benziyor muyum?
Çok. Aynısı.
Ben
Abi çok kötü hoca geldi.
Ben seksi matematik öğretmeninizim.
Oley! Hocam.
Bir saniye canım.
Hocam sapık mısınız? Öğrencileri niye canım diyorsunuz?
Sana ne lan? Gel lan buraya. Niye sınıfın önünde artık yapıyorsun bana? Sen sıçtın geri zekalı.
Ben tuvalete gidebilir miyim?
Otur. Dersten sonra yanıma gel.
Tamam hocam.
<laughs> Matematik ikinci ders bugün. Kaçıncı ders lan bugün? İki. Nereden biliyorsunuz? Sen niye bana sapık gibi bakıyorsun kızım? Burada her şey gerçek, kusura bakma, burası kolej. Parayla geldiniz, ananız babanız zengin diye her şeyi yapabileceğini sanıyorsunuz ki yapabilirsiniz, doğru.
Para verdik koleje dışarı.
Açmayı deneyebilir miyim?
Hadi açama da ne oluyor bakalım. Sen benim mahallene koydun.
<laughs> Hayır ya, niye öyle bir şey?
Hayır, Açacaksın onu.
Öğretmenim.
Yancı öğrencim geldi Yiğit. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun? Çıkışta bunu döv. Yancı öğrenci.
Rahat olun hocam.
Yancı öğrenci. Ne yapıyorsun ya? Ayşenur Turgut'u seviyor kalp. <laughs> Evlenecek misin bu adamla?
Evet.
Sen kaç? Sen ikinci sınıfsın, adam 8. sınıf. Çocuklar kronometreniz başladı. Birinci sayfadaki fili boyayacaksınız, bu kadar. En çok benim hoşuma giden fili yapan kazanır. Burada geliştirmenizi istediğim şeyler takım çalışması. Hadi çocuklar, süre bitti. Kaybeden takım aramızdan ayrılacak bir süreliğine. Çocuklar resminizi gösterin aynı anda.
3, 2, 1 aç. Çocuklar. Çocuklar, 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 çocuklar. İkinizi de reddetmek zor. Benim gönlüm isterdi ki ikinizi de aynı anda kabul edebileyim. Yalnız yani 10 kaç? 19'a 80. Şimdi kaybeden takımı cezasına uğurluyorum. Bu işi ciddiye almadınız. Onları cezasına uğurluyoruz. Sizin ödülünüzü açıklıyorum şimdi kazanan takım olarak. Size V1'in anlamını açıklayacağım. Açılımı One, yani W ile 1'in birleşimi. Anlamı birincilik anlamına geliyor. Yani her anlamda her yerde birinci olmak ve başarmış olmak. Ekip 1, W1, hashtag 1, takım 1, her şeye uyar. Ya ananı sinek. Sinek saldırıyor ses kaydı alırken ya. Gözümün içine girdi sinek. W1 büyük bir aile ve içindeki herkes birbirine sonuna kadar bağlı. Biz ve hep birlikte başarılı olmak. W her şeyi birlikte yapmak anlamına geldiği için takipçilerimize de birlik adını verdik.
U1 olsun o da. Unity 1.
Aynen.
Bak şu anda video çekerken şu anda bulduk bunu, dur. Yani Unity, U1, biz, W1 ve bizi sevenler U1. Anladınız mı? <laughs> Ya gelsenize çocuklar.
Duyamadık ki Yaren susmuyor ki bir duyalım ya. Selamünaleyküm. Her şey güzel.
Size önlük giydirdik. Aa Yaren. Ben gerçekten okumak istiyorum var ya çocuklar, bakın beni izleyen Mangaze okumayı sevin, çok eğlenceli bak. Çocuklar videomuzun sonuna geldik.
Hayır ya.
Ben çıkmayacağım, burada kalacağım.
Evet ben de.
Ne?
Burada kalacağım.
Sen zaten burada kalacaksın ben.
Burası özgür bir kadar.
Ne yapacaksın? Hayır.
Netflix değil lan burası.